Kanka bak bu adam seni gerçekten seviyor, benden söylemesi.
Gece ne olursun sus artık. Ya babam canımızı okuyacak şimdi.
Aslım. Ne işin var senin Cihan Bey'in arabasında?
Adliyede öyle karşılaşınca yani aynı anda zaten aynı yöne gidiyoruz dedi. Bindim ben de.
Cihan Bey şoför mü senin kızım yani? Utanmasan kapını da açtıracaksın.
Asude Hanım yerin dibine soktu bugün beni kızım.
İşte milletin ağzına niye laf veriyorsun? Yani hiç düşünmüyor musun anamın babamın başı öne eğilir diye?
Ben kötü bir şey yapmadım baba.
Ya Halil amca siz de bu kadar geri kafalı olmayın ama ya. Ne var yani Cihan Aslım'ı eve bıraktı, bir şey yok ki bunda.
Gece tamam uzatmayalım.
Ay bir dakika dur ya. Hem belki hoşlanıyordur Cihan kızınızdan. Olamaz mı yani Halil amca? Ayrıca böyle fırsat herkesin ayağına gelmez değil mi Aslım?
Sen ne edepsiz, ne terbiyesiz bir insansın. Sen bizi kendi ailen gibi mi bildin, he?
Anlamadım.
Ne olur anne.
Halil.
Tamam Gece hadi. Baba yeter. Gece tamam hadi lütfen.
Yok ya bir dakika dur söyle devam etsin. Devam etsene Halil amca.
Aslım babaannemin evini verelim, illa orada otursun diye tutturmasaydı şimdi kim bilir hangi sokak köşesindeydin.
Hangi sokak köşesindeydim Halil amca söylesene.
Baba yeter.
Yok ya bırak devam et.
Hadi tamam
Gece kızım hadi tamam.
Benim kızım senin gibi sahipsiz değil.
Aslım hadi.
Kimse onu kullanıp da bir kenara atamaz.
Baba.
Cesedimi çiğnemeleri lazım.
Halil.
Nasıl bir edepsizlik ya? Bu kız bir daha bu kapıdan içeri girmeyecek. Duydun mu beni?
Duydum.